YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyorum? Bugün Mon Bazou'yu indirdim. Gördüğünüz gibi mis gibi. Ee, bu ne demek Zafer dersiniz? Ee, gene bir saçmalık oldu. Mon Bazou'ya gerçekten direksiyon bağlanmıyordu ama <laughs> benim G G Avenger direksiyon sayesinde şu var ya şu şu şunun sayesinde bütün oyunları direksiyonla oynayabiliyorsunuz gençler. Bayağı bu Avenger her, her oyunu oynatabiliyor. Yani sürücüsüz sürücülü titreme motoru bile var kankalar. Yani oyunda ayar yapmadan size ayar yapıp, yani bu oyunda direksiyon ayarı yok. Bakın göstereyim size. Bu oyunda direksiyon ayarı falan yok. Bakın Steam Bey falan filan bunu böyle. Feedback'i buradan açıyorsun ama burada bakın direksiyon ayarları burada. Bütün bütün ayarları kendisi yapıyor. Bu normalde G yirmi dokuzu bu oyunu oynatabiliyor. Yani G yirmi dokuz bu oyuna ee, update edilmiş. Yani G yirmi dokuz bu oyunda geçerli. Ama benimki G yirmi dokuz sanki amına koyayım. Yani size şimdi göstereyim. Şöyle bakın. Bakın. Abi yuh ya. Bir de vites de çalışıyor bak. Bir de vites de çalışıyor. Ay yuh be kanka ya yani.